Yüze al dedik. Evet dedik. Ve takipçi siparişi edildi. Değil mi? Hemen uygulamamıza gelelim. iki bin yedi yüz yirmi üçtü. iki bin yedi yüz altmış iki oldu. Ve takipçiler gelmeye devam ediyor dostlar. Bir saniye, bir saniye. Ee, bu şekilde. Dostlar merhaba, hoş geldiniz. E şimdi dostlar sizlere çok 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 basit bir şekilde anlatacağım. Çok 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 basit bir şekilde yapacaksınız. Arkadaşlar mükemmel bir uygulama. Mükemmel bir şekilde basitlik. Yani basit, çok basit arkadaşlar. Size vereceğim, benim size göstereceğim taktikle belki uygulamayı biliyorsunuzdur belki, ama benim göstereceğim taktikle dostlar öyle bir e, takipçi kazanacaksınız ki yani anlatsam anlamazsınız dostlar. Böyle hemen e, çok konuşmadan videoya geçelim. Şimdi dostlar bir tane fake hesap açın ve fake hesaba e, böyle bir şeyler ekleyin. E, üç fotoğrafınız falan filan olsun. Böyle bir şeyler ekleyin. Şimdi dostlar bunları yaptınız. Evet bunları yaptım. E, hemen videoya geç diyorsunuzdur belki içinizden. Şimdi dostlar açıklamada link verdim. Onu hızlı bir şekilde indirin ve buraya gelin. Şimdi dostlar ben bu uygulamayı indirdim ve C var ya, Credo üç yüz altmış yedi kredim var. Şimdi dostlar buradan bedava madeniye basıyorsunuz. Kodlar diyorsunuz. Bu kodlara gel. Bakın dostlar üç yüz altmış yedi kodlardan iki tane kod var dostlar. Ben birincisini kullandım. Bakın birincisini bir kullanayım, sizler görün. üç yüz bak yanlış referans dedi değil mi? Çünkü kullandım. Şimdi ikincisini kullanıyorum dostlar. üç yüz altmış yedi. Şimdi dostlar bu kod çalışmıyor. Ee, iki tane kod vardı. Bir tanesi çalıştı, bir tanesi çalışmadı. Dostlar bak bakın bu var ya. Bu çalıştı bende. Hep bakın. Anında üç yüz altmış yedi oldu dostlar. Bu kod. E, aklınızda kalsın referans kodu. Kodlardan da onu bulabilirsiniz. Dostlar bakın bu da benim referans kodum. B doksan dokuz D otuz beş D yazarak da kredi kazanabiliyorsunuz. Şimdi dostlar normalde krediyi e, başlat diyorsunuz dostlar buraya. E, bu şekilde e, bu artıyor ve takipçi e, göndereceksiniz buradan da kendinize. yüz altmış, ben bunu bir dört yüz yapayım. Hemen sizlerle beraber gönderelim dostlar. Bakın dört yüze elli takipçi gönderebiliyoruz dostlar. Daha mükemmel bir şey ya. Yani e, böyle uygulama çok nadir var dostlar. Bunu sizlere söyleyeyim. Değerini bilelim bu uygulamanın dostlar. E, çok samimiyetle söylüyorum ki dostlar bu uygulamadan çok az var. Ve bu uygulamanın değerini bilelim. üç yüz altmış beş, üç yüz doksan dokuz, Ve üç yüz dört yüz üç değil mi dostlar? Bunları yaptık. Bir dakika dostlar, buna bakayım, bu ne anlama geliyor. Günlük beş coin'i, e, giriş coin'ini alalım. dört yüz sekize buradan cephe attık. Ben dostlar hiçbir şekilde uğraşmadım. E, kod vardı, onu aldım ve sizlere iki saniyede geldim. Şimdi dostlar buradan takipçilere basıyorsunuz. Göndermek istediğiniz kullanıcı adını ve hangisini alacaksınız onu seçiyorsunuz. Dostlar bakın, hemen gelelim buraya. iki yüz yetmiş, iki yüz, iki bin yedi yüz yirmi üç takipçimiz var. Hemen buradan al diyoruz. Hemen buradan al diyoruz ve göndermek istediğimiz kullanıcı adını buraya yazıyoruz ve tamam dedik. Tamam dedikten sonra e, dostlar burada çıktı karşımıza. Hemen al diyoruz. Yes diyoruz. Üzgünüz, satın alma işleminiz yeterli madeniniz yok dedim. Dostlar yanlış oldu. Bir dakika, C diyor. Tekrardan alma işlemine basıyoruz. dört yüze al dedik. Evet dedik. Ve takipçi siparişi edildi. Dostlar takipçilerimizi sipariş ettik. Sizlerle beraber sizler de gördünüz. E, uygulama bazen hata verebiliyor dostlar. İlk başta hata verdi bize. E, dedi ki olmuyor dedi. Ama oluyor. Dostlar dediğim gibi e, buradan e, kodunuzu kullanarak kredi kazanabilirsiniz. E, bu kod, ben bunları kullandığım için ben kazanamadım dostlar. Bakın bu kodu da kullanarak kazanabilirsiniz. B doksan dokuz D üç otuz beş D. Şimdi dostlar takipçilerimizi gönderdik değil mi? Hemen uygulamamıza gelelim. iki bin yedi yüz yirmi üçtü. iki bin yedi yüz altmış iki oldu. Ve takipçiler gelmeye devam ediyor dostlar. Bir saniye bir saniye. Ee, bu şekilde e, takipçilerimizi atmış. Bakın dostlar elli saniye falan filan. Inter Milan diyelim. Ee, yani bu şekilde takipçilerimizi de atmış. Bakın dostlar sadece bir dakika içinde sizlere takipçiyi de anlattım. Kanalımda böyle video çok. Hepsine bakabilirsiniz. Ee, dostlar bugünlük video bu kadar. Ee, kanala abone olup işinize yaradıysa videoda like atmayı unutmuyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun dostlar. Linki geçemeyenler için videonun sonuna bırakıyorum dostlar.